Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Floor is Lava oynuyoruz. Bu benim ilk videom. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi bekliyoruz. Ben de şurada oyalanayım biraz. Bu parkurda. Sizinle böyle değişik parkurlar da çekeceğim. Oyun başlıyor zaten. Şunun kız mı belli değil. Kız mı erkek mi belli değil. Öldürecek de az kaldı. Öldüm bile. Bu benim ilk videom dediğim gibi. Böyle ilerilerde parkur da çekeceğim. Yüzümü göstermemi isterseniz yani yüzümü bayağı bir abone olunca şey yapacağım, göstereceğim. Hadi ama şuraya çıkmam lazım. Neyse kız aldı zaten. Ama ya neden? Ha orada çıkma yeri varmış. Akılsız ben. Küçücük yer yapmışlar. Ha öleceğim birazdan. Ya of ama çekilin ya. Ne biçim yermiş. İşte kızla birlikte öleceğiz. Ölüyorum. <laughs> Öldük. Bu arada sesim iyi geliyor mu bilmiyorum. Ya. Ha, hadi halay çekelim. Keşke aşağı atlayabilsem. üç, iki, bir, sıfır. O başlıyoruz. Şu kocaman evin oraya gidiyorum. Oradan tırmanacağım. Hadi hadi. Haydi.
Haydi kızım. Şu pitik kalın. Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Elmas nerede acaba? Orada birisi ölüyor. Şurada. Her yerde birisi ölüyor. Ay. Bakın orada birisi var. Ay. Aa, kazandık. Hadi bakalım başlayalım diyeceğim. İstediğim zaman başlatamıyorum oyunu. Şöyle. Hadi artık, hadi artık. Oh, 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 oh. Çok şanslı. Şuradakine çıkmayı planlıyorum. Aa, düşme Berru. Düşme. Bu arada adımı söylemedim. Adım Berru. Hmm, çocuğun kızın yanına mı gitsem acaba? Kısa buradan atlayabilir miyim? Neyse, çok fazla lav yakınlaşınca atlarım. Atlamaya çalışırım daha doğrusu. Umarım sesim geliyordur. Çünkü daha demin bir tane video çekmeyi denedim. Sesim az gidiyormuş. O yüzden biraz bağırarak konuşacağım bu videoda. Onu yollayamadım. Hayır! Hah, ölmedik. Nani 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 nani. Ah. Evet. Oo, hemen bu tarafa gidiyoruz. Gidemiyoruz. Bu tarafa gideceğiz. Arkasından tırmanıyor. Hadi çabuk. Hadi. Heh. Kız maalesef almış elması. Neyse, elmas önemli değil. İçine nasıl giriyor acaba? Düğme var çünkü o. Yok, düğme, düğme değil. Uf, kafamda nenin? Aa, düşeceğim.
Ben senin kafanı çıkayım hadi. Of ne güzel üç şey duruyorduk. Ağaçlar gitti. Orada da çocuklar var. Şurada da bir tane kız var. En çok burada. Evet, biz de kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık. Bir dahakine parkur çekeceğim. Evet. Elmas nerede? Elmas yok yine. Herkes buradan gitti. Üzerinde durduğum insan çok sakindi. Şu kıza baksanıza, üstüne çıkmamıza izin veriyor. Çıkayım o zaman. Ah ne güzel. Üç üç. Ay hadi hadi. Olamaz. Yanımıza bakın. Orada arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like butonuna ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.